Rijk Zwaan Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanan Tarım Gündemi programına hoş geldiniz. Tarım son dönemde kamuoyunda daha çok konuşulan ve tartışılan bir sektör haline geldi. Özellikle küresel pandemi süreciyle birlikte tarıma dair bir farkındalık oluştu. Bu farkındalık sadece Türkiye ile sınırlı değil. Tohumdan başlayıp sofraya kadar uzanan gıda tedarik zincirinin önemi tüm dünyada daha net anlaşıldı. Dolayısıyla tarım sadece belirli bir kesimi değil, üreticisinden tüketicisine kadar yediden yetmiş yediye herkesi çok yakından ilgilendiriyor. Tabii her ülkenin kendi iş dinamiklerine göre tarıma bakış açısı ve tarımdaki tartışma konuları farklılaşıyor. Türkiye'de bugün tarım sektörü açısından en çok tartışılan konuların başında ürünlerdeki fiyat dalgalanmalarının sebepleri ve sonuçları yer alıyor. Binbir emek ve maliyetle ürünlerini yetiştiren çiftçilerimiz bu süreçte başta küresel iklim değişikliğinden kaynaklı olmak üzere pek çok öngörülemez riski de üstleniyor. Üreticilerimiz tüm bu süreci bir şekilde yönetmeye çalışıyor ya da belirli bir noktaya geliyor. Ancak hasat sonrasında ürünlerini eder fiyata satamayınca bu sefer motivasyon düşüyor. Moraller bozuluyor, üretim iştahı azalıyor. Haliyle de bu işin orta ve uzun vadede sürdürülebilirliği tartışılıyor. Bu durumun ardında yatan pek çok farklı sebep var. Örneğin arz talep dengesizliği fiyatlarda zaman zaman istikrarsızlık yaratabiliyor ve bu noktada ilk akla gelen çözüm de üretim planlaması. Ama tarımsal üretim planlaması çiftçinin tek başına başarabileceği ya da uygulayabileceği bir konu değil. Devletin bu planlamaya önayak olması ve sektör paydaşlarıyla organize etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bireysel olarak çiftçinin bu konuda yapabileceği çok fazla bir şey yok. Ama çiftçinin ürünlerdeki fiyat dalgalanmalarına karşı elini daha güçlü kılacak ve riskli durumlarda dayanma gücünü arttırabilmek adına tek başına yapacağı şeyler de var. Türkiye şartlarında rekabetçi ve sürdürülebilir bir yapıda üretim yapmak için çiftçinin elindeki asıl güçlerden bir tanesi uzmanlaşma. Yeni dönemde başarılı ve sürdürülebilir üretimin bir yolu üreticilerin yetiştirdikleri ürünlerde uzmanlaşmasından geçiyor. Neyi kastediyoruz? Belirli ürün grupları ve tiplerinde istikrarlı şekilde üretim yapan bilinçli üreticiler hem verimlilik hem de kalite tarafında daha başarılı bir performans sergileyebiliyor. Dolayısıyla kalite ve verimlilik tarafında belirli bir standardı yakalayan, hatta üzerine çıkan üreticiler tarımda fiyat dalgalanmalarından daha az etkileniyor ve bazı zamanlar belki etkilenmiyor bile.
Peki uzmanlaşma noktasında üretici en çok nelere dikkat etmeli? Ya da bu işin en başından itibaren en hassas noktalar neresi? Öncelikle çiftçi üretim yaptığı ya da yapacağı toprağı, coğrafyayı çok iyi tanımak zorunda. Bölgenin iklim yapısını doğru analiz etmek mecburiyetinde. Üretim yapacağı toprağın neyi fazla, neyi eksik, ihtiyacı neler bilmek zorunda. Sonrasında ise o toprakta yetiştireceği ürünün tohumunu doğru şekilde seçmek durumunda. Doğru çeşit tohum tercihi çiftçi açısından oyuna bir sıfır önden başlamak anlamına geliyor. Zira doğru çeşit tercihi çiftçinin kullandığı ya da kullanacağı girdilerin maliyetinden tutun da elde edeceği ürünün verim ve kalitesine kadar pek çok şeyi etkiliyor. Aslında bu da sonuç itibariyle binbir emekle yetiştirdiği ürünün fiyatına yansıyor. Tabii bu noktada çiftçilerin her şeyi bilebilmesi mümkün olmayabilir. Teknik anlamda çiftçinin doğru bilgilendirme ve destekle buluşabilmesi de çok önemli. Orta ve uzun vadeli ilişkiler sonucu doğru, donanımlı tedarikçilerle çalışmak aslında üreticilere ekimden hasada kadarki süreçte önemli avantajlar sağlayabilir. Bu arada tedarikçi açısından da çiftçinin kazancı kritik önemde. Zira üreticinin para kazanması lazım ki bu işbirliği karşılıklı şekilde devam edebilsin. Çiftçi zorlu üretim sürecinde haklı olarak girdilerini hesaplı şekilde temin etmek istiyor. Bu durum gübre ve zirai ilaçta olduğu gibi tohum tarafında da farklı değil. Üreticiler girdi maliyetlerine bakıp tohum çeşidinde zaman zaman daha ucuz olanı seçebiliyor. Ama burada tek başına ucuz fiyat odaklı bir tercih bazen görünmeyen maliyetler yaratabiliyor. O yüzden ürünün nicelik ve e, fiyat tarafına odaklanırken nitelik tarafını gözden kaçırmamak lazım. Örneğin tohum çeşidi belirlerken çiftçinin üretim maliyetinden satış fiyatına kadar gelirini doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyebilecek pek çok faktör var. Sonuçta tohum canlı bir genetik olduğu için her çeşit birbirinden farklı sonuçlar verebiliyor. Yani zirai ilaç ve gübre gibi muadil ürünlerin birbirine yakın sonuçlar verdiği bir durum tohum tarafında söz konusu değil. Tohumda çeşit tercihi, hastalık dayanımı, tonaj, raf ömrü, renk ve lezzet gibi kriterlerden ötürü üreticinin emeğinin kazanca dönmesini sağlayan en önemli noktalar arasında gösteriliyor. Eğer bunlar göz önüne alınmazsa ilk etapta ucuz gibi görünen bir şey sezon sonunda gizli maliyetlerle daha pahalı hale gelebilir.
O yüzden tohum tercihi çeşitlere göre değişmekle birlikte toplam üretim maliyetinin yüzde sekiz ila yirmisine denk gelirken üretim kalitesinin en az yüzde ellisine etki edebiliyor. Dediğimiz gibi üreticiler kısa vadeli düşünerek ilk girdi maliyetlerinin hesabını yaparken ucuz tohum tercihinde bulunabiliyor, ancak sezonun devamında maalesef hesap etmedikleri kayıplar ucuza aldıkları tohumu daha pahalı hale getirebiliyor. O yüzden bilinçli üretim ve uzmanlaşma konusunda üreticilere tüm sezonu düşünerek hareket etmelerini sağlayacak bir perspektif ve vizyon kazandırmak gerekiyor. Burada da bu konuda know-how güçlü, Ar-Ge yatırımları ön plana çıkan tedarikçiler devreye giriyor. Özellikle öngörülemezlik riskinin arttığı dönemlerde çiftçinin doğru ve güvenilir tedarikçilerle çalışması, doğru bilgi ve yönlendirmeye ulaşabilmesi çok daha kıymetli hale geliyor. Tarımda fiyat dalgalanmaları ve üretim maliyetlerinin hesaplamalarını konuşurken meseleye sadece iç pazar boyutundan bakmak yanlış ve de eksik olur. Eğer önce verimli ve kaliteli bir üretime, sonrasında da fiyat sürecinde istikrarı konuşuyorsak, o zaman tarıma dış pazar boyutundan da bakmamız lazım. Daha öz ifadeyle tarım ve gıda sektöründeki arz, talep, fiyat dengesini sağlama ya da sağlayamama noktasında değer zincirindeki tüm halkaların etkisi var. İhracat da bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla tarım sektörü açısından iç piyasadaki dengenin sağlanmasında dış piyasada önemli bir oyun alanı. Türkiye tarımsal ihracat tarafında önemli bir potansiyele ev sahipliği yapıyor ve önünde çok ciddi fırsatlar yatıyor. Ama yine uzun yıllardır konuşulan ve tartışılan bir diğer konu da son altı yedi yıldır özellikle on altı ila on sekiz milyar dolar arasında değişen tarımsal ihracat rakamlarına takılı kalmamız ve ihracat pazarındaki çeşitlilik sorunumuz. Halbuki Türkiye'nin sahip olduğu potansiyelle mevcut ihracat rakamını dörde beşe katlaması hayal değil. Şimdi size soruyorum. dört saatlik uçuş mesafesinde dünya nüfusunun yüzde kırkına kaç ülke ulaşabilir? Türkiye öyle bir coğrafi pozisyonda yer alıyor ki bir nokta dokuz trilyon dolarlık tarımsal ticaret hacmine sahip bir bölgenin tam ortasında konumlanıyoruz. Bu bize altın tepsiyle sunulmuş bir fırsat aslında. Peki Türkiye altın tepsiyle önüne sunulan böyle bir coğrafi fırsatın ihracat ayağından ne kadar istifade edebiliyor? İşte burada bir soru işareti var. Çünkü Türkiye'nin tarımdaki gücüne bakarak ihracat pazarında dar alanda kısa paslaşmalar yaptığını söylersek yanlış olmaz.
Bunun da dönemsel açıdan farklı sebepleri var. Örneğin son beş altı yıldaki gelişmelere bakarsak, onları baz alırsak, Rusya'nın Ukrayna ile yaşadığı kriz sonrasında son beş altı yıldır kendi tarımsal üretimini arttırması, stabil olmayan Orta Doğu pazarında fiyatların düşük seyretmesi, Avrupa ve Balkan ülkelerinde İspanya gibi kalite standardı olan ülkelerle rekabet edemememiz gibi farklı etkenler maalesef tarım sektörünü iç pazara sıkıştırmış durumda. Yeni ihracat pazarları edinebilmemiz ya da var olan mevcut pazarlarda payımızı arttırmak adına aslında yapacak çok şey var, atılabilecek çok adım var. Örneğin yurt dışı pazarlar genellikle sezonluk anlaşmalar yaparak standardı yüksek olan kaliteli ürünler talep ediyor. Bunu geliştirebilmenin en önemli yollarından bir tanesi de zaten bu pazarlarda bulunan süpermarket zincirlerinin tedarik programında onay görmüş çeşitlerini tercih etmek ve bu sezon boyu bu çeşitlerin sağlıklı üretimiyle tedariğini sağlamak. O yüzden Türkiye'nin ihracat pazarında daha rekabetçi hale gelebilmesi, daha kalıcı olması ve pastadan daha fazla pay alabilmesi için daha tohumdan başlayarak koordineli şekilde bir strateji oluşturması gerekiyor. Eğer maliyetleri doğru yönetir, üretimde verim ve kaliteye odaklanıp standardı yükseltebilirsek, ürünler otomatikmen prestij ve güven de kazanacaktır. Bu da bizi daha rekabetçi hale getirecektir. Tabii ki bu da olumlu şekilde fiyatlara yansıyacaktır. Türkiye'nin tarımsal yapısı ve çiftçi profili birçok açıdan dezavantajlı gibi gözükse de aslında orta ve uzun vadeli bir strateji ortaya koyarak küçük üreticilerle büyük işler yapabilmek mümkün. Yeter ki üreticilere doğru bilgi ve teknik destek sağlansın ve doğru şekilde yönlendirilsin. Yine yeter ki pazar analizi doğru yapılsın ve buna göre bir yol izlensin. Zira altyapı sağlam temeller üzerine kurulursa üzerine bir şeyler inşa etmek çok daha kolay olacaktır. İşte biz de o zaman salt ham madde üretiminin bir adım ötesine geçerek tarımda katma değerli üretim ve markalaşmayı konuşabiliriz. Tabii bunu yapabilmenin yolu da hem devletin, hem özel sektörün, hem de üniversitelerin organize şekilde hareket etmesinden, çalışmasından geçiyor. İşin içine Ar-Ge ve inovasyonu da tabii eklemek gerekiyor. Gerekli altyapıyı oluşturup üreticilerin önlerindeki engeller kaldırılarak doğru politika ve teşviklerle bunu başarmak imkansız değil. Dünyada bu konuda birçok başarılı örnek var. Yapan yapıyor. Biz neden yapamayalım?
Bugün her ne kadar ön planda olmasa da gelişmiş ülkelerin ilk itici gücü sanayiye dayalı tarımsal üretimden geliyor. Zira ülkelerin iktisadi gelişiminde ekonominin temelini oluşturan tarım ve gıda sanayi birlikte hareket ediyor. Birbirine entegre şekilde paralellik gösteriyor. Dolayısıyla tarımda başarı hikayesi yazabilen pek çok ülkenin bu başarıyı elde etmesinde tarımın sanayi ile entegrasyonuna dönük doğru stratejiler yatıyor. Eğer bugün Türkiye'de tarımsal ihracat pazarına yönelik olarak daha büyük hedefler ortaya koyacaksak bunu sadece üreterek yapamayız. Evet, üreteceğiz. En kaliteliyi, en verimli, en düşük maliyetle sürdürülebilir şekilde üreteceğiz. Ama tek başına üretmek yetmiyor. Ürettiğimizin üzerine yeni şeyler, bir şeyler koymamız gerekiyor. Yeni, farklı, tüketicinin ilgisini çeken ve piyasanın talep ettiği gıda ürünleri portföyüne ihtiyacımız var. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de tüketici tercihleri ve beslenme alışkanlıkları hızlı bir değişim içerisinde. Tüketiciler daha sağlıklı bir yaşam için daha sağlıklı beslenme modeline doğru gidiyor. Mesela artık sadece karın doyurmak değil, aynı zamanda güvenilir gıdalara ulaşmak ve doğru şekilde beslenmek. Tüketici tarafındaki bu değişim ve talep ister istemez üretici tarafında da belirli değişimlere ve dönüşüme neden olacak. Bunun sinyallerini zaten şimdiden almaya başladık. Örneğin tüketici istediği için bitkisel üretimde zirai ilaç kullanılmaması ya da çok daha az kullanılması adına hastalıklara dayanıklı tohum çeşitleri üreticiler tarafından daha çok tercih edilebilecek. Zira tüketici talebi bu yönde. Yine bir başka örnek, İnsanoğlu hastalıklara karşı bağışıklık sisteminin ne kadar önemli olduğunu bu pandemi sürecinde çok daha net şekilde kavradı. Yemesine içmesine çok daha fazla dikkat etmeye başladı. O yüzden yeni tüketici trendleri çerçevesinde çiftçilerin daha sağlıklı sebze üretimi için besin içeriği daha zengin çeşitlere yönelmesi söz konusu olabilir. Özellikle pandemi döneminde daha fazla sebze ve meyve tüketiminin tavsiye edilmesi de uzmanlar tarafından artık bu ürünlerin sadece ana öğünlerde değil, ara öğünlerde de tercih edilmeye başlanmasına sebep oluyor. Artık tüketicilerin talebi doğrultusunda atıştırmalık sebze trendi çiftçilerin bundan sonraki üretim kararında önemli bir etken olabilir. Bu değişim ve dönüşümü doğru okuyan ve analiz eden üretici ve tedarikçiler önümüzdeki dönemin kazananı olacak. Bahsettiğimiz bu değişim ve dönüşüm bazen kendiliğinden, bazen de hiç beklenmedik gelişmeler neticesinde ortaya çıkıyor.
Bugün geldiğimiz noktada Covid on dokuz salgını aslında bizlere çok şeyler öğretti. Küresel pandemi sürecindeki değişim ve dönüşümden birçok sektör gibi tarım ve gıda sektörü de nasibini aldı, almaya da devam ediyor. Artık koronavirüsün tarıma etkisini ve bundan sonraki süreçte yeni dönemi daha sık konuşur olduk. Ezberler bozuluyor. Bir kere virüs salgınıyla birlikte insanoğlu gıdanın öneminin farkına vardı. Bu farkındalık da tarımın stratejik değerini unutanlara yeniden hatırlattı. Salgın döneminde gıda tedarik zincirinde sıkıntılı süreç yaşayan ya da yaşama riski olan ülkeler tarım politikalarını gözden geçirmeye başladı. Orta ve uzun vadeli stratejilerini revize etme kararı alan devletler, kendi çiftçilerini desteklemek ve kendi kendine yeterliliği maksimum seviyeye çıkarmak adına gıda politikalarını dönüştürmeye başladı. Her ne koşulda olursa olsun doğru ve etkin bir şekilde üretmek zorunda olduğumuz artık ortaya çıktı. Şansa bırakılmış ezbere bir üretim dönemi artık yok. Toprağın yapısını anlamaktan, tohum seçimine, yetiştirme tekniğinden hasat sonrası sürece kadar artık uzmanlığın daha da önem kazandığı bir döneme girdik. Bu dönemin de en önemli girdileri arasında artık bilgi, veri analizi, Ar Ge, inovasyon yatırımlarıyla teknolojik adaptasyon yer alıyor. Süreci doğru okuyan, analiz eden ve yönetenler yeni dönemde tarımda daha rekabetçi ve sürdürülebilir bir yapıya kavuşacağı için hem fırsatları değerlendirecek ve hem de dolayısıyla pastadan daha büyük paylar alabilecek. Umarız çiftçilerimiz de bu süreçten kazançlı çıkan kesimler arasında yer alır.